Fakir fukaranın cebinden bir şeyler alıyor, götürüyor. Zengin biraz daha zenginleşiyor. İşini bilmeyenler bazıları batıyor, iflas ediyor ama genellikle bu milyar dolarlardan bahseden dünya çapındaki büyük zenginler servetlerine servet katıyorlar. Ee, doğalgaz fiyatları yükseldi. Bunlar sıkıntılar oluşturdu. Bunlar var. Şimdi bu pandemiden dolayı bir sıkıntı yaşandı bütün dünyada. Neydi o sıkıntı? Bazı sektörler kapanmaya gitti.
Bulunuyoruz ama bu sıkıntılar da inşallah dediğiniz gibi iyi insanlar sayesinde yine düzelir. Biz isteriz ki ülkemiz
Yani siyasete az çok ilgisi olan, akşam televizyonları açıp haber bültenlerini izleyen ya da tartışma programlarını izleyen şunu görecektir ki maalesef keşke öyle olmasa ama bizim memleketimizde siyasetin dili çok serttir. Siyaset yapmanın, muhalefet etmenin üslubu bize biraz terstir. Nasıl terstir? Bir parti eğer iktidardaysa o çok doğru bir şey de yaparsa muhalefetteki diyor ki ben muhalefetim, ben onu eleştiririm. Ya da tam tersi, bir muhalefetteki bir parti çok haklı bir eleştiri, haklı bir tepki gösterse iktidardaki diyor ki o ki muhalefet söylemiş, at çöpe gitsin. Böyle olmamalı. Biz diyoruz ki eğer hepimiz, bütün siyasi partiler, bütün ehli siyaset ya da onların peşinde gidenler şu noktada anlaşabilsek, biz doğruya doğru, eğriye eğri, yanlışa yanlış diyebilsek bu hepimiz için daha iyi olacak. Hiçbirimiz yanılmaz değiliz. Her birimiz yanlış yapabiliriz. Bir kişinin doksan dokuz doğrusu bir tane yanlışı olabilir. Bir başkasının elli doğrusu elli yanlışı olabilir. Ya da birisi yirmi doğruyla beraber seksen yanlış yapabilir. Beşeriz. Bana göre doğru olan sana göre yanlış olabilir. Sana göre doğru olan benim gözümle baktığında yanlış görülebilir. Problem değil bu. Ama biz herkes şunu bilmeli ki hiç kimse yüzde yüz haklı değildir. Hiç kimse yüzde yüz doğru değildir. En doğru zannettiğin insan bazen yanlış yapabilir. En yanlış zannettiğin bir insan bazen doğru söyleyebilir. Öyleyse biz bu konuda bir ittifak içerisinde olursak, biz doğrulara, biz hakka, hakikate el birliğiyle sahip çıkarsak, destek verirsek inşallah hep beraber kazanacağız. Doğruyu kim söylerse söylesin, doğru doğrudur. Yanlış bir adam da doğruyu söylese o doğru değerinden bir şey kaybetmez. Mesela iktidara sorsan aslında çok sıkıntı yok. Muhalefet her şeyi abartıyor. Muhalefete sorsan hükümetin doğru yaptığı hiçbir şey yok. Her şey kökten yanlıştır. Mesela şu son dönemde ekonomik sıkıntılar var. İktidara yakın bir gazeteci ya da bir işte ne bileyim yorumcu, bir ilim adamı her neyse Konuştuğunda diyor ki kardeşim siz ekonomiden çok şikayet ediyorsunuz ama şimdi dünyada bir sıkıntı var. Türkiye'de kaynaklanan bir şey değil ki. Her tarafta sıkıntı var. Muhalif birisine sorarsan diyor ki zaten eğer Cumhurbaşkanlığı sistemi olmasaydı, başkanlık sistemi olmasaydı, parlamenter sistem olsaydı hiç bu sıkıntılar çıkmayacak. E, ikisi de doğru değil. İkisinde de belki bazı hakikat payları olabilir ama insaf ehli olmak lazım. Eğriye eğri, doğruya doğru. Şimdi sıkıntılar var. Sadece şu veya bu partiyi eleştireceğiz diye bir şeyi olduğundan farklı görmeyelim, göstermeyelim. Nedir işin hakikati? Doğrudan doğruya biz onu öğrenelim, hakikati ortaya koyalım. Herkesin hakkını teslim edelim. Yanlışı da net çizgilerle tespit edip ortaya koyalım ki o yanlışı yapanlar kendilerini düzeltme konusunda istekli olsunlar. Kim yanlışından dönerse A partisi, B partisi, C partisi, iktidar ya da muhalefet fark etmez. Memur, bürokrat, işçi, köylü kim olursa olsun. Neticede memlekette doğru yapan insanların sayısı artarsa, haktan hakikatten yana olan insanların sayısı artarsa bütün memleket kazanır.